Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Ee, bugün menümde yoğurt çorbası, karnıyarık, pirinç pilavı ve irmik helvası var. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın lütfen ama yine de çekmek <coughs> yine de video çekmek istedim yani sizlere fikir olsun diye. Şöyle öncelikle yoğurt çorbamı yapmakla başlayacağım. Çünkü yoğurt çorbası biraz e, uzun süre pişmek isteyen bir çorba. E, o yüzden önce yoğurt çorbamla başlayacağım. Şöyle göz kararı bir yoğurt aldım tencereme. Onu böyle pürüzsüz olana kadar bir karıştıracağım. Yeterli. Şimdi diğer malzemelerim: bir tane yumurta, bir tane tüm kuru soğan, bütün <coughs> bir tane yumurta, bir tane bütün kuru soğan, bir yemek kaşığı un. Şöyle daha önce haşlayıp buzluğa attığım yarma nohut ve fasulye var. <coughs> Yarma, nohut ve fasulye var. E, haşlarken biraz e, fazla haşlıyorum. O şekilde buzluğa atıyorum biraz. Böyle hazır olmuş oluyor. E, biraz da şöyle bir de suyum var. Şimdi hemen yapımına geçelim. Bir tane yumurtamızı alalım. Un. Biraz da üzerine sıvı yağ gezdireceğim. <coughs> Bunu şimdi güzelce bir karıştıralım. Yarmamızı dökelim. Şöyle bir karıştırayım. Soğanı da atıyorum. Ee, soğanı niye kullanıyorum onu da söyleyeyim. <coughs> Annem çorba yaparken hep böyle bir tane soğanı atardı mutlaka. Hem lezzet verirdi hem de kesilmesini önlermiş. O yüzden ben de atıyorum yani. Şimdi göz kararı suyumuzu da ekleyelim. Ayran kıvamına gelinceye kadar su ekleyeceğim. Yani bu birazcık koyu. Biraz daha ekleyeceğim. Şöyle suyunu tamamladım. Ayran kıvamına gelinceye kadar su ekledim. Ee, şöyle bir yemek kaşığı da margarin koydum. Onu söylemeyi unutmuşum.
Ocağımın altını yaktım. Çorbamı karıştırmaya başlıyorum. Çorbam kaynayana kadar karıştıracağım. Kesilmemesi için bunu mutlaka yapmak gerekiyor. Kaynadıktan sonra bırakacağım karıştırmayı. Kaynadıktan sonra karıştırmayı bırakıyorum. Ee, bir nokta daha tuz atmadım kesinlikle. Tuzunu da kaynadıktan sonra atacağım. Yani yoğurtlu çorbalarda tuz en son atılır arkadaşlar. Yani kaynadıktan sonra. Kesilmesin diye. <coughs> Çorbam kaynadı. Şöyle küçük gözünü aldım. Bu yavaş yavaş <coughs> pişmeye devam etsin. Henüz daha tuzunu atmadım. Birazdan atacağım arkadaşlar. Şöyle karnıyarığı da içini hazırlayacağım. Kıymasını sulanana kadar birazcık kavurdum. Şimdi suyunu tamamen çekti. Üzerine yağ dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Yağsını döktüm. Altını da kıstım. Bu biraz yağda kavrulsun. Ben de hemen e, sebzelerini doğrayayım. Şöyle patlıcanları da çıkartmıştım. Bunları da buzluktan çıkardım arkadaşlar. Yazın yapıp buzluğa atmıştım. <coughs> Ha, bu arada pirincimi de ıslamıştım zaten. Burada duruyor. Hemen sebzelerini ben hemen sebzelerini bir doğrayayım. Çabuk kavrulur çünkü. Kıyma iyice yağda kavruldu. Sonra hemen soğanını ve sarımsağını ekledim. Biraz da bununla kavrulsun. Biraz böyle soğanlar yumuşayana kadar kavuracağım. Daha sonra biberini ve domatesini ekleyeceğim. Çorbam da şurada yavaş yavaş kaynıyor. Tuzunu da ilave ettim. Şöyle yavaş yavaş kaynasın. Bakın hiç kesilme yok. Şöyle göstereyim. Biberini de koydum. Şimdi üzerine baharatını atacağım. Şöyle göz kararı. Pul biber. Az bir kimyon. Azıcık da karabiber atıyorum. Başka bir şey atmayacağım. Tuzunu da atmıştım zaten. Patlıcan az ama iç harcı niye böyle fazla derseniz biraz bilerek fazla yaptım. Birazcık ayırıp sahurda çayla falan yeriz diye düşündüm. O yüzden biraz fazla yaptım yani.
Domatesini eklemeden önce şöyle bir, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı da domates salçası ekledim. Şimdi birazcık salçayla da kavurayım. Sonra domatesini ekleyeceğim. Domateslerini de ekleyip birazcık daha tuz atacağım. Kıymayı azaltmıştım çünkü. Şöyle domatesler yumuşayana kadar pişireceğim. Sonra hazır. Hemen karnıyarıkların içini doldurup fırına vereceğim. O esnada fırını da açacağım arkadaşlar. Ee, sıcak olsun. Şöyle kıymanın altını kapattım. Patlıcanların da içlerini açtım. Şimdi hemen yerleştirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Fırını da açtım bu arada. Isınsın diye. Şöyle salçalı sos yaptım bir de arkadaşlar. Salçalı sosun içerisine biraz tuz ve sıvı yağ ekledim. Suyla da salçayı birazcık cıvılttım. Şimdi hemen doldurup üzerlerine dökeceğim. Ben şu diğerlerini de doldurayım. Şöyle üzerlerine birer tane de domates biber koydum. Şimdi yavaş yavaş sosu gezdireceğim üstüne. Bismillahirrahmanirrahim. Çok fazla patlıcanın üzerlerine dökmeyeceğim derken döküldü. Kıymaları çıkarmasın diye. Şöyle boşluk alanlara döküyorum. Evet, şimdi hemen pişmeye hazır. Fırınım da açıktı dediğim gibi. Hemen fırınıma gönderiyorum. Çorbam da şurada. O da pişti. Oldu sayılır. Bu da gayet güzel pişti. Yeterli. Bunda nanesini yakıp altını kapatacağım.
Çorbamın altını kapatıyorum arkadaşlar. Naneyi çorbanın altını kapattıktan sonra dökeceğim. Şöyle birazcık şu kokusu çıkana kadar bir yakayım. Bir sürü bulaşığım birikti. Şimdi onları <coughs> yıkayacağım. En sonda pilav yapacağım. <coughs> Evde herkes hasta. Aslında hiç video çekmek de içimden gelmemişti ama hatta yemek yapmak bile içimden gelmedi de. Mecburen yaptım yani. Nanenin bahçe nanesi olduğu renginden belli bakın. Yemyeşil. Yağı <coughs> nanenin rengi yağı ne kadar güzel çıkıyor. Şimdi yemeklerin yanına da irmik helvası yapacağım arkadaşlar. Şöyle tereyağıyla biraz sıvı yağ koydum. Ceviz biraz yağda kavurup şöyle bir su bardağı irmik, yarım su bardağı da unum var. Şimdi birazdan onu dökeceğim. Şurada da şerbetini koydum. Bir su bardağından ee, bir parmak kadar eksik şeker, iki su bardağı da süt. Şerbetini sadece şeker eriyene kadar ocakta tutuyorum. Onun haricinde hemen şeker eridikten sonra alacağım ocaktan. Daha önce e, detaylı bir video paylaşmıştım İrmik helvası ile alakalı. Oradan da bakabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Önce şunu bir karıştırayım bir. Rengi şöyle kahverengi olana kadar kavuruyoruz. Bu işlem önemli. Yani mutlaka iyi kavurun helvayı. Hem lezzetli olması açısından hem de e, hamur gibi oluyor iyi kavrulmadığı zaman. <coughs> Şerbetini de aldım şurada. Eğer süt yoksa suyla da olabilir arkadaşlar. Sürekli karıştırıyorum ben. Eşit bir şekilde kızarsın diye. Yani şu an aslında telefondan rengi pek belli olmuyor ama güzel kızardı. Şöyle bir dakika falan daha dursun. Hemen şerbetini dökeceğim. Tava da düşecek neredeyse. Rengi yeterli. Şimdi şerbetini dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle şöyle şerbetini çekti. Yarım çay bardağı da tahin ekleyeceğim arkadaşlar.
Anne. Anne.
Evet arkadaşlar, şöyle yaptım. Ee, güzelce dinlendi. Sonra bir kalıpla taba, servis tabağına aldım. Şöyle üzerine de tahin, ceviz, antep fıstığı falan gezdirdim. Bu şekilde yemeğe hazır. Ben şimdi hemen bir de sofrayı kurayım arkadaşlar. Ee, kısa bir zamanımız kaldı. Şöyle yakından da göstereyim. Eğer bu tarifi denemek isterseniz gerçekten harika bir tarif. Mutlaka e, memnun kalacağınızdan eminim. Mutlaka deneyin derim. Evet arkadaşlar, yemeklerimi tamamladım. Bakın çorbam şöyle hiç, hiç kesilme olmamış gördüğünüz gibi. E, karnıyarığı ve pilavı da hazırladım burada. Pilav yaparken çekmedim. Zaten çok fazla pilav yaparken video çekmiştim. Detaylı olarak ya da ayrıntılı olarak başka videolarım da var. Karnıyarık da şu şekilde. Bugünlük benim menüm böyleydi. Lütfen kanalıma abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı iftarlar dilerim. Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Bakın çorbama hiç kesilme olmadı. Eğer ki denemek isterseniz mutlaka bu şekilde yapın derim.